Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Slap Dash yapacağız bugün. Dur, nefessiz kaldım. Bugün sizinle beraber çakma Getting Over It oynayacağız. Getting Over It'i bilmeyenler için bir tane bir adam var, böyle dağlara tırmanıyor. Zaten bilmeyeniz yoktur bence Getting Over It'i. Yani eskiden Enes Batur'dan izlemişsinizdir belki. İşte o Getting Over It'in çakmasını oynayacağız bugün. Şimdi başlayalım direkt, böyle, böyle bir yerde başladık. Bu arada ben videoya başlamadan önce birkaç el attım, yendim levelleri. Bu başka bir level. Yani 8 10 10 değil de 7 8 falan bu bölüm. Yani zorlaşmaya başladı yani. Dur. Aha, dur dur düşme. Getting Over It gibi aynı lan. Kazan var o adamda. Kıçında kazan var. Ay, dur dur. Dur bak dur. Hoppala. Aa, finish yazıyor. Şimdi şurada bitiyor. O yüzden çok konsantre olmam lazım. <laughs> Oh yeah. Senin ben beyin tomurcuğunu öpeyim. Ya bu, oy. Oğlum bak boş boş reklam veriyor yani. Olur mu bu ya? Bak geç. Yani 2 saat oldu neredeyse. Şimdi başka bir levele geçtik. O kutular falan var. Ya aşağı düştüm. Neyse. Hoppa. Dur dur. Bak sakin ol. Dur. Bak. İyi yapmam lazım. Lan tutun sana gerizekalı kazan. Tutun şuraya. Siz... Oğlum. Ya sen gerizekalı mısın? Oğlum şuraya nasıl çıkamıyorsun lan? Bak ağzına sıçarım ha. Lan şuraya nasıl çıkamıyorsun? Tutunduğun yere çıkamıyor gerizekalı aptal. Bakın gördünüz mü, tutundu oraya bile çıkamıyor. Yani o oyunun yapımcılarının IQ'su kim bilir kaça. Oğlum bak geç. Dur düşme yahu. Şerefsizin evladı. Bak şu, bak bak çıkmıyor ya. Bu nasıl bir zeka ya? Tuttuğum halde çıkmıyor yani. Oradan kayıyor su varmış gibi. Bu oyunun IQ'su kaç acaba ya yapımcılarının? Bak oğlum nasıl kayabilirsin oradan ya? Çok saçma ya. Bak kendi kendine düşüyor. Bak. Oğlum şuraya çık.
Tutun. Bekle. Dur bak dur. Sakin dur. Sakin ol. Sakin ol. Bak. Bak nasıl kayabilirsin? Dur. Bak ağzına vururum bak. Ağzını patlatırım. Bak şuradan. Çok riske atmayacağım. Çünkü öldüğüm zaman ta en başa dönüyorum. O yüzden bayağı sıkıntı. Tam şu an güzel ilerliyoruz. Bayağı daha güzel. Dur bak sakin düşme bak. Dur. Aşağıda dur. Dur bak dur. Ah finish. Bak buradan düşersen var ya. Son anda. Oo, son anda geçtim. Aa, yine oğlum aynı yere benziyor lan bu. Değil ama. Oğlum Getting Over It'in çakması la bu. Bekle. Ya bura nere? Ya çıkılmıyor. Ben yanlış yere mi geldim? Şuradan mı çıkacağız? Bence yanlış yere geldim ha. Neyse oradan çıkayım. Yanlış yere geldim bence. Bence yanlış değil, iki seçenek var. Ama ben buradan gitmeyi istemiyorum. Oraya nasıl çıkacağız? Buraya çıkmak da sıkıntı. Ya oğlum düşme bak. Sinir ediyor bak şöyle olaylar beni. Oraya bile tutun. Yani oradan bile düşünüyorsan. Ya bu oyunun yapımcıların IQ'su kaç ya? Şuraya bile çıkamıyor ya. Tutunduğu yerden kayıyor, böyle bir şey mi var ya? Bak. Tutunduğun yerden kayamazsın. Sana emir bu. Bak oğlum tutuyorsun, nasıl kayabiliyorsun ya? Ben bunu anlamıyorum. Yemin ederim eksi 999 IQ'nuz var ha. Şuraya bile. İnin aşağıya in. Buradan gideceğim. Ya yürü. Bak kupkuru. Mis. Oğlum. Bak en sonunda patlayacağım sinirden.
Bak sakin ol. Oradan kayarsan senin beyni küfür de edemiyorum ki. He çık. Oh be. Ben yanlış mı geldim? Senin Allah belanı versin oyun diye. Yani bu oyunun ben Allah 2 milyon belasını versin. O kadar boş. <laughs> Ağlayacağım şuradan ya. Hızlı git, hızlı hızlı. Beyinsiz. Yani o kadar IQ'suz. Bu oyunun yapımcıların IQ'su kaç bak soruyorum. Bak şuraya çıkmamız lazım. Bir de düşersem ta buraya geleceğiz en başa. Oy. Bak. Abi çok zor bir şey değil yani. Yani sen nasıl... Bak şuradan çıkacağız. Emir veriyorum sana. Hadi şuraya çık bak, 10 milyon saat oldu. Lan tutunduğun yerden nasıl düşebilirsin? Ya Getting Over It de böyle değil ya. Bak. Oğlum ben çıkamam ki oraya. Şuraya çıkabilene milyon dolarlar versinler. Yani şaka yapmıyorum ha. Şuraya çıkabilene milyon dolarlar versinler. Bak şaka yapmıyorum ha. Gerçekten versinler. Ya şuraya çıkmak mı? Dur şöyle çıkmaya deneyeceğim. Bak böyle daha kolay. Ha, eziyet. Lan şuraya nasıl? Abi yok geçilmiyor yani, geçilmiyor. Aptalsın aptal, sen bir aptalsın. Şu ağaçtan zıplamayı deneyeceğim de. Ağaca çıkılmaz ki. Oğlum çık. Heh tutun. Bak kayma. Oh be. Sonunda dur. Bak düşme. Gözünü sevdiğimin. 2 saatte şuraya geçtim zaten, düşme. Bak 2 saatte oraya geçtim. Büyük emekte, o yüzden düşme. Bak sakin ol. Sakinlik diye bir şey var bu hayatta. Burayı nasıl yapacağım? Nasıl zıplayacağım ki oraya ben? Dur bak şuraya bir tutun ya. Zor bir şey değil. Bak şuraya. Bak şuraya tutun. Bak sakince. Şuraya tutun. Yaptım. Ya da ora mı var?
Bu ne? Bu oyun benimle dalga geçiyor. Bu oyun benimle dalga geçiyor. Oha! Öyle çıkıyordum lan neredeyse. Dur öyle çıkmayı deneyeceğim. Baksana. Oradan gitmektense buradan çıkarım daha iyi. Tabii 10 saatte çıkarım. Ya abi bu oyun benimle dalga geçiyor ama ya. Oraya koyması gerekirken beni buraya koydu. Vatan haini oyun. Seni vatan haini olarak ilan edeceğim. Kupkuru. Mükemmel. Ben şuraya kuru yapsana. 10 saat oldu şurayı geçemedim. Bırak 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 bırak. Bu arkadaşlar ya bak konuşmayı unuttum sinirden. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geç şurayı. Bak yaklaşıyoruz, geçemiyoruz. Rezil ya. Neyse bu videomuz bu kadardı. Bu lanet oyunu denedik. Getting Over It'in çakması yani. Neyse bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.